Merhabalar, ben diyetisyen Hatice Kübra. Bu videomda sizlerle kilo verdiğimiz zaman yüzümüzden gitmemesi için ne yapabiliriz sorusunun cevabını arayacağız. Genellikle danışanlarımdan çok sık aldığım sorulardan bir tanesi. Hocam ben kilo vermek istiyorum ama yüzüm gitmesin ya da kilo alacağım ama yüzüm almasın, ben kiloluyu sevmiyorum gibi. Bu tamamen kişilerden kişiye değişiyor. Yüzümüzün kilolu veya zayıf olması bize genetik olarak geçen bir şey. Dolayısıyla bununla ilgili eğer estetik bir müdahale yaptırmazsak kilo alıp verdiğimiz zaman çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Tek önerebileceğim şey şu olabilir. Kısa sürede çok fazla kilo veren programlardan uzak durun. Çünkü siz normalde sağlıklı beslenmiyorsanız, bir anda diyelim ki beş kilo aldınız ve hemen bundan kurtulmak istiyorsunuz ki eminim birçoğumuz böyle, birçoğumuz böyle. Bununla ilgili çok hızlı, bir anda çok hızlı kilo kaybettiğiniz zaman göz altlarınızın çökmesi, yüzünüzün solması, enerjinizin düşmesi ve bunun da tamamen yüzünüze gözünüze yansıması çok normal. Bunun için zamanla, sabırla, sağlıklı olarak kilo vermek bizim için en güzeli. O zaman belki yine yüzünüz genetik olarak zayıflayabilir ama normal bir e, kısa sürede hızlı verdiğiniz programa göre çok daha enerjik ve güzel görünecektir. Bunun için acele etmeden sabırlı bir şekilde bu yolu yürümek en mantıklısı. Ve dediğim gibi genetik olarak yüzümüzü kabul etmek gerekir. Çok zayıf olup yüzünüz kiloluysa bu da olabilir ya da kilolu olup ya da normal kilonuzda olup yüzünüz çok zayıf da olabilir. Bunun genetik olarak sizin yapınız olduğunu kabullenmek de en güzel çözüm olacaktır.